Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Streamer Daily'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son 2 tane kupa kazanmıştık. Daha sonra ne olmuştu hatırlamıyorum daha fazla ben. Buradan bakayım envanterimizde bir şeyler var mı? Yok. Hemen bilgisayarımızı açalım. Durumumuz güzel. Saat 4.15'i gösteriyor ve 99. gündeyiz arkadaşlar. 100 güne çok az kaldı. 100 güne Dalya'ya, bu hani futbolda Dalya muhabbetleri vardır ya, Dalya'ya tam tamına bir gün kaldı. Bakalım 100. günde ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Ve videoyu durdurup abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Ondan sonra bir de Discord hesabımız var arkadaşlar. Kanalımızın hakkında bölümünde var. Oradan gelip benimle muhabbet etmek isteyenler, bugüne kadar kimse muhabbet etmedim diyemez. Çünkü herkesle hemen hemen muhabbet etmişliğim var. Hatta Brawl Stars sırası almak isteyenler de oradan sıra alabilirler. Şimdi bıdı bıdıyı kesiyorum. Ve ilk önce şuraya bakıyorum. Neler var turnuva? Souls-like var. Battle Royale var. Battle Royale var. Yani Battle Royale oyunu neydi? İlk önce ona bir bakalım. Battle Royale. Ben bunu daha önce hiç oynamamışım. Gerek yok. Souls-like. Souls-like neydi? Sakido. Acaba bu oyun nasıldı? Sakido. Kılıçlardan kaçma oyunu muydu? Bir dakika. Souls-like. Sakido. Allah Allah. Neydi bu ya? Selam yazalım buraya. Dur bakalım nasıl bir oyundu bu? Oyuna geç. Ha bu. Tamam biz bunu oynarız ya. Tamam dur. OBS kapat dur. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki turnuvaya giriyoruz. Battle Royale. Dur, Souls-like bu. 1800 TL 14.400. Çok iyi rakam. Katılalım ya. Nasıl olsa paramız var galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Şuradan bir dakika. Oturum değil. Oturumu kapat bir dakika. Oo güzel. 49.000 TL paramız var. Çok iyi. O zaman hemen ST Browser. Buna katılalım ya. Haydi bakalım. Hop. Hop. Son anda. Hop. Hayır. Burası güzel. Çok iyi gidiyoruz bu arada. Güzel. İyi gidiyorum. Çok iyi. Hop. Aa. Hop. Güzel. Ben bu oyunun diğer serilerini de alayım ya. Güzel. Yani kesin bir dereceye giremeyeceğiz ama.
O ah be. İlk 30'a girme ihtimalim var. Hop. Güzel. İlk 30'sa çok iyi. Ben harbiden bu oyunda bir tecrübe kazanayım arkadaşlar ya. Ya iyi oynadık ama işte nedense bizden iyi tecrübesi olanlar olduğu için oyun bizi şey yapmıyor. Ben bu oyunun diğer oyun versiyonlarını da alayım. Kasayım hatta bu akşam böyle. Biraz buna ağırlık verelim arkadaşlar. Güzel oyun bu ya. Hı. Bak çok iyi oynadık ama 30'un 1 ile 30 arasına şeyi indirtmiyor. 1.15'e indirtmiyor. O kadar iyi oynamamıza rağmen. Çok iyi. Hop buraya kaç, buraya kaç. Tamam. Tecrübemiz olmadığı için 1.30 arasında asla oynatmıyor. 14. olduk bak. Gene de iyi. O zaman oyunları satın alalım. Bir dakika. Souls like. Satın al. Al. Souls like. Satın al. Souls like. Satın al. Oyunların hepsini alalım ya. Souls like. The Way, Remnant, Light Souls. Bunları acaba hangi oyuna eş bedel? Tamam. Şimdi Souls like yükle. Buraya yükle. Souls like buraya yükleyelim. Souls like yükle. Souls like yükle. Oo, buraya koy. Tamam. Şimdi bunlar tamam. Para kaybettik. Yapacak bir şey yok. O zaman hemen bugün hikaye varmış. Korku varmış. MOBA varmış. Hikaye korku yapalım ya. Korku yapalım. Hangisi kötü bu? President Evil. Çok şöyle diyelim. Çok korkutucu. Aynen. Yayına başla. 6.21. Oyuna geç. Çok iyi takip etmem gerekiyor. Tek fark bu. Güzel. Çok iyi takip edersek bu iş olur. Çok güzel.
Süper. 17,5 TL bağış geldi. Teşekkür ederim. Süper gidiyoruz. Haydi bakalım. Kaybettik. Çünkü bir an dikkatim dağıldı. Olur öyle şeyler. Güzel. IO TV abone olmuş. Teşekkürler. Çok güzel. Çok iyi. Saat 11'e kadar süremiz var. Rahat rahat oyun oynayabiliriz. Süper. Güzel. Kaybettiğimiz parayı kazanmamız lazım. Sonuçta kaybettik. Aa, gitti. Neyse. Güzel. Yalnız ben kaybettim. Gene bir dikkat dağılması yaşadım. Bir an gidiyor arkadaşlar. Dikkatinizi vermeniz lazım. Kapı hangisi olduğunu çok iyi takip ederseniz böyle buluyorsunuz. Bak gene dikkatim dağıldı. Gene dağıldı. Çok iyi. Yok, kaybettik gene. Şeye bakacağım. Bir dakika, bir dakika. OBS kapat. Bir dakika. Tamam. Close computer. Bunların hepsini en üst seviyede yaptık. Tamam. Kapat. Şeye bakacağım. Paramız var. Biz bunu oynadık. Geç bunu. Arabaya bakacağım. Araba, araba. Simon Premium Car. 10.000 TL. Bizde şu an 47.000 var. Yani aslında gönül ister ki bunu alalım ama 100.000 TL. Evlere de bir bakayım. Şimdi biz 50.000'lik evdeyiz. Güzel. Yani 100.000'lik ev bayağı lüks apartman, pahalı. Şu an kalsın. Biz de gene bakayım ne var? Korku var. Korkudan devam abicim. Devam. Aynı çok korkutucu. Aa bir dakika dur. Oyun değiştir. Bir dakika, bir dakika. Oyun değiştir. Bir dakika. Bir dakika. Korku tamam da. %61. Bunu oynayalım. Bak diğerleri güzel. Ama bu yok. President Evil'a devam. Başlat. Oyuna geç. Devam devam devam. Durmak yok.
Tamam, popülerliğimizi geçemez biliyoruz. Sen bize izleyici ver kardeşim. Güzel. Çok hızlı gitti. İyi yakalamışım. Güzel. Şu galiba. Evet doğru. Süper be. Çok konuşamıyorum. Çünkü odaklanıyorum. Hoppa güzel. Bu arada kaçırdım. Kaçırdım. Ufacık bir göz kayması kaçtı. Aa, burada fake attı çok büyük. Güzel. Bu da güzel. Çok hızlı karıştırdı. Kaçtı. Çok hızlı karıştırdığı için kaçtı. Güzel. İyi gidiyoruz. Saat çok yavaş ilerliyor bu arada. Nedense. Bu oyunda saat bayağı yavaş ilerliyor ya. Güzel. Oo, 200 TL'lik bağış geldi. Mamaru. Teşekkür ederim Mamaru. İnanılmaz. Güzel. Bu da iyiydi. 200 TL arkadaşlar. 80 TL. Born to We. Hayran olduğum bir şarkıcının resmi hesabı izleyiciler arasında. Ona ne kadar hayran olduğumu bahsedeyim ve 5151 kişi. İnanılmaz. Bir anda arttırdık. Hoppa. Biz bir de şöyle reklam basalım biraz. Tamam. Ah gitti. Önemli değil. Önemli değil. Gelecek. Şimdi gene dikkatim dağıldı. Ama yakaladım. Affetmem. Güzel. Geldi. Haydi bakalım.
Geldi. Uyarı geleseye kadar oynamaya devam. Geldi. Haydi bakalım. İşe gitmenize bir saat uyarısı geleseye kadar devam edeceğiz. Gitti. 106 lira Taktik Fried. Teşekkürler. Çok hızlı döndürüyorsun ama ya. Gözlerim yetiştiremiyor yani. İşte bu. Tigre. Teşekkür ederim. Hoppa, güzel. Bu sefer yakaladık. Güzel yakaladık. Kaçırdım. Gerçekten kaçırdım. Çok kötü kaçırdım ya. Aa! Acil dikkat bakmam lazım. Bu. Doğru. Orta aç. Bu. Güzel. Böyle. Hemen bir reklam. Hemen bir reklam. Ufak bir reklam yayınladık. Güzel. Yakalıyoruz. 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 Kaybettiğimiz 1700 TL'yi en azından telafi ettik. Onu söyleyeyim. Reklamlarla beraber telafi olmuştur o. Süper. Çalışmamıza bir saat kalmış. Hemen OBS'i kapat. 2093. Güzel. Hemen bilgisayarımızı da kapatalım. Ve koşa koşa işimize gidelim. Tesisatçıyız biliyorsunuz. Bu boya badana tesisat işlerini biz bırakamıyoruz arkadaşlar. İlk önce bir enerjimizi dolduralım. 5 saat uyu kardeşim. %95. Çok güzel. İnanılmaz. Hemen arkasından ihtiyacımızı da dolduralım. Gün bir değişsin. Ver bunu da. Oh süper. Evde yemeğimizi de yedik. Tamam. Saat tam 12. 4730 TL'de abonelerden geldi. 99 abone yenilememiş. Ve 100. güne Dalia'ya geldik. Bakalım yeni bir mail geldi mi? Yok. Ama ben ilk önce şuradan o hikaye tecrübesi gelmiş. Hikaye, City Hikaye Cup. Hikaye neydi? Şimdi hikaye. İlk önce ona bir bakalım. Ne kadar para veriyordu ona bir bakayım. 200'e 1600 katılmaya bile değmez aslında. Yani biz bir yayından daha çok kazanıyoruz. OBS hikaye. Hikaye. Bugün popüler değil.
Yani gerek bile yok. Araba yarışı oynarız daha iyi. Hem hepsinde profus. Yani ama öncesinde ben ST Browser'a geçip 52.000 paramız varken şu 35.000 TL'lik arabayı alıp Change Over Abort, yani Range Rover'ı alıp biraz popülerlik arttırmak istiyorum. Bunu alalım. En azından popülerliğimiz bayağı bir artmış olsun ki daha fazla izleyici yakalayabilelim. OBS. Şimdi araba yarışı. Yeni araba diyelim. Aynen, yeni araba diyelim. Şöyle yapalım ve yarışa başlayalım. Bak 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 şimdi. Kaç diyor? Oh yavrum benim, 387.000. Çok güzel. Şöyle bas gaza aşkım, bas gaza. İsmail YK'dan. Hoppa. İlk kazamızı da yaptık. Bas gaza aşkım, bas gaza deyip en hızlı biçimde yarışmaya devam edelim. Haydi bakalım. Hafif uyukladık. Şimdi yeni araba gelince yeni arabayı artık trafiğe sürdük. Sonuçta asfaltın bir tozunu atmamız lazım. Yani uyku modundan çıktık şu an. Haydi bakalım. Haydi. Yapıyoruz kaza. Sıkıntı yok. Nasıl olsa şey değil bu. Herhangi bir ne derler, ismini de unuttum. Yarışma değil bu sonuçta. Sıradan bir yayın. Haydi bakalım, bas gaza. Hoppa. Yeni araba. Haşat olasıya kadar devam. Ay, bir an arabayı hiç olmayacak yere çarptım. Olmayacak yerdeydi. Neyse, olan oldu. Yapacak hiçbir şey yok. İnşallah böyle hayranı olduğum bir sanatçı denk gelir de şu izleyiciyi fulleriz mesela. Bak takipçimiz artıyor yani. Kinoit, teşekkür ediyorum Kinoit. Bağış yapan herkese teşekkürler. 132,5 TL geldi. Oo. İzleyicinin biri yayıncılar arası bağış kampanyasından seni haberdar ediyor. Hadi kampanyaya katılalım ya. Yapacak bir şey yok. Bu sefer saygınlığı kaybedeceğiz. Bir reklam basalım. En azından reklamlardan biraz para kazanalım. Yani bu yayın yapacak bir şey yok. Biraz bağışlarımızın %20'si şeye gidecek. Yani 1000 lirada 200 TL. 330 TL. Willow Pack. İnanılmazsın. Teşekkür ediyorum Willow Pack.
Haydi bakalım. Bas gaza aşkım, bas gaza, devam ediyoruz. Haydi bakalım. Yayınımızın %20'si nasıl olsa şeye gidecek. Hop, çok güzel. Yeni arabanın tozu dumanını attırıyoruz. Çıktık yarış pistine. Hatta yarış pisti de değil. Trafiğe çıktık, trafikte böyle makas atıyoruz şu an millete. Makas. Son ses açtık böyle Aleyna Tilkimizi. Ya yalan deyip böyle son ses Aleyna Tilki dinleyerek gidiyoruz. Biraz kötü söylemiş de olabilirim, onu da söyleyeyim. Bir anda çıktı çünkü. Yoksa daha iyi söyleyebiliyorum biliyorsunuz. Daha önce de söylemişliğim oldu birkaç bölüm. İki mırıldanma. Haydi haydi haydi. 107,5 TL cash. Bunun şerefine bir reklam da benden gelsin. Hadi bakalım. Hoppa, güzel. Gece uzun. 3,5 daha saat. Uzun uzadı ya. Güzelce devam edelim. 221.25 TL Olenka. Staliak 265 TL. İnanılmaz. Of of of. Meringta 137,5 TL. Bu nasıl bir paradır arkadaş? Yani bunun 500 TL'si gitse ne olur gitmese ne olur hiç fark etmez. Hoppa. İlk defa uzun bir aradan sonra da kaza yapmış olduk. İşte bak bak bak. İzlenme popülerliğine bak. 5400 ki 5500 kişi izliyor şu an arkadaşlar. En full'de yani. İzleyici şu an en full. 5600'e ulaşacak o. Bakın şimdi. Bir anda 5600. Bak. Hop. Sohbete imgelerle uygunsuz resimler yapıyor. Hacı banla, hiç uğraşma. %15 saygınlığım gidermiş. Hiç umurumda değil şu an saygınlığımın gitmesi. Bak 5600 kişi izliyor. Hey yavrum hey. Sen kimle dalga geçiyorsun? Çak reklamı. Çak reklamı. İyi para gelecek bu akşam. Bu akşam rekor kıracağız inşallah. Hedefimiz 5000 TL ama gelmeyecek gibi de geliyor. Gelebilir de gibi geliyor. Baksanıza 187,5 TL bağışlar, Gül Görgün falan. Abone olanlar, teşekkür ediyorum herkese.
Butterfly abone olmuş. Teşekkürler. Gene geldi 100 küsür, 200 küsüre yakın bir bağış geldi. Birazdan gösterir kim olduğunu. İyi gidiyoruz. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Patik. Patik teşekkürler Patik. Bize de bir patik örer misin? Kötü bir espriydi, farkındayım. Bak o kadar çok abone gelmiş ki daha anca aboneleri yazabiliyor. Şeyi yazamadı oyunda. Bağış atan kişiyi yazamadı. İlk bağış atanı göreceğiz şimdi kim olduğunu. 72,5 TL. Bundan sonraki 65 TL. O zaman ikisinin birleşimi 200 TL'ye yakın dediğim o. Hoppa, inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Bak 128.75 gördük. Güzel. Çok iyi. Bunun şerefine bir reklam da benden. Hadi bakalım. 100 TL lala. Hoppa. Sorun değil. Ufak kazalar hiç umurumuzda değil bizim şu an. Bizim hedefimiz 5000 TL şu an. Bak 4030'u gördük arkadaşlar. Hadi. Basın like'ları. Hadi bakalım. Şu an durdu. Haydi bakalım. Haydi haydi haydi. Allah bir an boşluğa denk geldi. Arttırırız biz onu kardeşim. Sen dert etme. Bak hemen 1000 olduk puanımız. Bu konuda bizim üstümüze yok. İki tane birincilik kupamız var yani sonuçta araba yarışında. Haydi bakalım. Hoppa, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi. Hedef 5000. Sonuçta bunun %20'si gidecek. 500 1000 liraya yakın para şeye gidecek. Desteğe gidecek. Geri kalan bizim. Güzel para yani 4000 lira. Gerçekten. Hop, sorun değil. Hiç sorun değil. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Daha 11'e çok var. 5000 lirayı doğrulturuz gibime geliyor. Daha bir de tabii reklam gelirleri de var. Bakın 6000 kişi izliyor arkadaşlar. Şaka bir rakam değil ha, 6000 kişi.
İnanılmaz. 6000 kişi, biz bayağı artık ünlü bir Twitcher olduk. Bir izleyici çok zor durumda olduğunu söylüyor ve senden maddi yardım istiyor. Aa, siz de çok istiyorsunuz be ya. 200 TL gönderelim hadi bakalım. Bu kadar da olmaz yani. Biz buradan para kazanıyoruz, hemen çok zor durumdayım. Abi ne olur yolla. İlk defa oldu bu da yani. Hayır kurumu değiliz kardeşim biz burada. Ya böyle şeylerde görmediğim şeye inanmıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Gerçek yaşamda da geliyor işte dilenenler falan böyle. Yani evine gidip gözümle görmediğim sürece inanmam arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ya buradan yazar işte abi çok zor durumdayım da ne yapayım yani? Nereden bileyim ben senin ne kadar zor durumda olduğunu? Yapacak bir şey yok yani. Bu tamamen güvensizlik yüzünden oluyor arkadaşlar. Biz bir reklam daha çatlatalım şuradan hemen. Hadi bakalım. Hoppa güzel. 103 TL daha geldi. Hadi. Hedef 5000 dedik. İnşallah 5000'e yaklaşıyoruz. 4600'e yaklaştık. Hoppa 4615. Hop güzel. Bu da tamam. Oo, çok iyi geçtim orada ama durdurarak. Hadi. Basmıyorsunuz mu para? Hadi. İyi gidiyoruz ama 5000'i göremeyeceğiz galiba ya. Oo, 123 TL çok iyi. Hadi. Hadi 5000'i görelim ya. Hadi. Hadi iki kişi daha bağış yapsın. Çok güzel. 4800. İşe gitmemiz az kaldı bak. İşe gideceğim ben şimdi. Hadi. 5000'i görelim en azından. Bu yayın 10.000 TL reklamlarla beraber gelir elde etmiş olacağız gibime geliyor. Ben bir reklam daha basayım ya. Şöyle. Heh. Güzel. Hoppa güzel. Geldi. İşte bu. 295 TL bağış geldi. Double Bubble'dan. 287,5 Teenagers'tan. Teşekkürler. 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 5400 TL. İnanılmaz bir rakam. Biz 5000 derken 6000'i göreceğiz neredeyse. 5537 TL. Çok iyi. Gamer Teen. Teşekkür ederim. Mutte 226.25 TL. İnanılmaz. Broadway 125 TL. İnanılmaz rakamlar. 6380 kişi arkadaşlar. Ben bir reklam daha basayım şöyle. Hadi. Hadi. Bak çalışmamıza 1 saat kaldı. Bas biri daha, 6000'i görelim. Hadi.
Yoksa OBS'ten ah be 2,5 TL. Neyse önemli değil Mehmet ol. O da bir bağış. İşte bu. Ben OBS'i kapatırım. 9851 TL. Öf. OBS'i kapat. Bilgisayarı kapat. Doğru işe gidelim. Hemen işe gidelim. İşe git gel. İnanılmaz bak. Kaybettiğimiz parayı bir anda toparladık neredeyse arkadaşlar. Enerjimizi dolduralım. %45. 45, 38 yetmez. 8 saat 60 güzel. Doldursun, %98 olsun. Hemen evde yemeğimizi de yiyelim. Bak 4330 güzel. İhtiyaç doldur. %75 güzel. %88 iyi bir rakam. Kötü bir rakam değil. Bunu da dolduralım ve şöyle köşeye geçip şeye bakacağım. Bir dakika. Bankaya borcumuz ne kadar kaldı ona bakacağım ve videoyu sonlandıracağım. Onu söyleyeyim. ST Browser banka hesabım. 36.960 TL kredi borcumuz var. Güzel. Sorun değil. Burada ne var? Hikaye var. Hikayeye zaten katılmayacağım dedim. Bunlar bitiyor. Güzel. Bir sonraki bölüm inşallah turnuva yaparız. Şöyle köşemize geçelim. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.